Tabii gelmez.
Üzere 3 dönemdir Denizli Büyükşehir Belediye Başkanlığımızı yapan Sayın Osman Güreşlerimizin güreş ağası Sayın Hayati Işık, Başpehlivan Belediye Başkanımız Sayın Osman Duran ve Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın
Evet, Yusuf Can Zeybek 41 numara. Antalya'dan Mehmet Yeşil geliyor. Kara kurasını çekiyor. 15 numara Recep Kara. 10 numara
Sayın Valim.
Ali Gürbüz 31 numara. Sinop'tan Mustafa Taş geliyor.
Siz tanıyabilir miyiz?
Buyurun, hoş geldiniz. Benim adım Hasan. Buyurun sorun. Güreşler iyi, güzel. Organizasyon güzel. Beş pehlivanımız güzel. Bu güreşe ayarlayan başbakandan şeyimize, belediye başkanımıza, Osman Zolan'a, Avni Örke'ye başarılar diliyoruz. Hepsinde saygılar, hepsinde başarılar.
Abi merhabalar.
Merhaba.
Güreşleri izliyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
İsmim Güven. Büyük bir coşkuyla izliyoruz. Güzel, çok güzel geçiyor. Herkesin bir araya gelip ortak bir heyecanı paylaşması çok güzel. Selamlar iletim herkese.
Seyirci güzel, her şey.
Bugün güreşler var. Neler söyleyeceksiniz?
Çok memnunuz. Şehrimizde böyle şeyler olmasından. Her zaman böyle etkinliklerin olmasını, devam etmesini istiyoruz.
Çok iyi yani, ne olsun.
Takip eder misiniz sürekli?
Evet, Hüseyin Demir 47 numara.
Ben çok severek izliyorum.
Onur Şenel geliyor.
Bağımlısıyız.
Samsun.
Yani devam etmesini de arzu ediyorum.
Evet, Onur Şenel 19 numara.
İnşallah ömür boyu da devam eder.
Kura çekmeyen baş pehlivanlarımız.
Ay yıldızlı al bayrağımıza kanlarıyla rengini veren tüm şehitlerimizin anısına diyoruz ki: ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Biz de diyoruz ki rengi sen gönderden inmeyeceksin. Senin gölgende doğduk, senin gölgende.
Bir müsabaka var yine burada Denizli'de. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Denizli'de yıllar sonra güreş tekrar hareketlendi. Büyük bir ivme kazandı. Son 2-3 yıldır özellikle üstüne koyarak büyüyen, gelişen bir organizasyon var. Bu anlamda bu organizasyonda emeği geçen Pamukkale Belediye Başkanımıza ve Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Denizli halkı zaten güreşi bilen, güreşi seven bir halk. Altın kemer sahibi Hüseyin Çakal ustamız da burada Denizlili. Yani biraz geride kalmıştı organizasyon olarak, işte sporcu yetiştirme anlamında, ama son yıllarda tekrar çıkış göstermeye başladı. Bu da hepimizi güreş camiası olarak sevindiren bir olay. Baktığımız zaman da seyircimizin ilgi alakası muazzam. Yani tribünler tıklım tıklım dolu. Bu da gösteriyor ki Denizli'de yağlı güreş gerçekten çok seviliyor. Bugün de şimdi ilk tur kurallarımızı çektik. Rakiplerimiz belli oldu. Birazdan sahaya çıkıp mücadelemizi vereceğiz inşallah. Seyir zevki güzel müsabakalar izletmek için elimizden geleni yapacağız. Ben de tabii burada sonuna kadar gitmek istiyorum. Finale kadar gitmek, zirveye çıkmak istiyorum. Hakkımız hayırlısı olsun.
Evet. Denizli'de gerçekten müthiş bir atmosfer var burada. İnanılmaz bir seyirci var. Bizlere de çok ilgi gösteriyorlar, seviyorlar, sağ olsunlar. İnşallah bugün burada güzel güreşler yapıp bu aziz seyirciye güzel güreşler izletmek istiyoruz. Arka arkaya Manisa, Kurtdere, Elmalı güreşlerinde 3 tane büyük güreşte birinci oldum. Sezonu iyi tamamladım kendi açımdan. Sezonun son güreşleri artık. Son güreşlerimizi tamamlayıp önümüzdeki sezonun hazırlıklarına başlayacağız.
Ben teşekkür ederim.
Müsabakalara geldiniz Denizli'ye. Neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel bir atmosfer var. Harika bir seyirci ve çok güzel bir güreş sahası hazırlanmış. Sayın Başkanımız Osman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ataspor'umuza vermiş olduğu desteklerden dolayı. İnşallah bugün burada Kırkpınar'da tabii ki son kemer bana nasip oldu. İnşallah burada da terimizin son damlasına kadar savaşıp tekrardan Kırkpınar'ın ünvanını koruruz. Çok teşekkür ederim.